Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir şöyle sahil kenarında gene kapattığımız yerden açılışı yaptık. Haydi bakayım. iki üç tane de balık olsaymış güzel olurmuş. Evet. Oo. Hamamımız falan da var ha. Ne güzel. Evet. Şuraya ateşe versek acaba yanar mı? Niye yanmasın? Bulabilirsem. Ateşe veremiyoruz. Hadi yıldırım düştü. Yok, yangın çıkmadı. Çıkmadı. Çok güzel be. Şuraya bak. Müzikli çalışıyor. Ama nerede? Heh. O bilgisayar böyle miydi ya? Laptopumuz var. Ne oldu öyle? Eve meteor düştü. Elim kaymış o zaman az buçuk. Kafamıza meteor yedik de. E bizim bilgisayar nereye gitti? Biz direkt oradan devam edelim. Finalde oynuyoruz herhalde. Bunlar ya bu final değil de yani yakın zamanda final gelir diye bir düşüncem var çünkü herhalde en son ada oldu. Adadan sonrası bilmiyorum.
Ee, bunları getireceğiz. Tamam, getiririz. İnşallah. Nerede? En yakını şurada. Sanırım burada. Evet, burada. E güzel, ne güzel. De. Ben bunu nereye götürecektim ya? Şu tepeye şöyle bıraksam. İnşallah patlamaz. Yuvarlanıyor, dur. Şunu da koyduk. Ne tarafa gidiyoruz biz? Heh, tamam, burasıymış. Hadi bakayım. Helal. Tam geldi. Tek geldi. Bunlar ne böyle yanıp sönüyor? Sanki şu ağacın üstüne duralım. Hı. Şurada. Evet. Şuraya şöyle bir küçük bir yer açsak. Yangın falan çıkmasın. Aman diyeyim. Şununla ee, dur dur dur. Her tarafı yıka yıka götürdük. Ama düşmemiş olsun. Düştü. Bak şurada. Aha bu.
Bizim şuraya hesap. Biz nereye getiriyorduk ya? Dur bakayım. Yanlış yere gitmişiz. Şuraya mı? Doğru mu gidiyorum acaba? Evet. Şöyle bir daha. Tut bakayım. Helal. Sonra şu üç taraf. Başka yok mu ya? Tamam. Ben daha fazla gibi görmüştüm. Yanlış görmüşüz. Evet. Burada. Nerede? Ha bu. Ben de başka bir şey arıyorum. Gene mi yanlış yere götürüyorum ya? Şuraya dur bakayım. Nerede durdu? Ha? Az daha böyle sollu gideceğiz. Hop. Dur. Şşt. Aha gitti ya su. Ee, bu yok oldu. Neyse. Nasıl gidebiliyor ya? Demek ki neymiş? Suya düşürmeyecekmişiz. Peşimizden gelemesinler. Peş. Ee, gene mi yanlış yerdeyim? Şurası herhalde. Yok, şu taraf. Yer altına mı saklamışlar? Ben nereye gidiyorum? Ha, dur bakayım. Bak bak.
Doğru gidiyor olmam lazım. Evet. Güzel. Şu gitti zaten. Şöyle hızlıcana. Gene bir dakika. Heh. Şöyle sağlı. Bu da mı yerin altında? Şuraymış. Şu. Bunu da götüreyim hadi. Bakayım. Heh, şurası. Tamam. Hadi güle güle. Son görev biraz sanki basit mi olmuş? Hani bir alarm, ne bileyim bir şey yok. dört bin yedi yüz dolarımız var. İyi, ev, ev, ev düzenmiş yani. Buyur polis amca, evet. Helikopterli falan bir şey vardı ama kesin bu sefer kovalayacaklar mı? Evet. Üç tanesini istiyorsun. Buraya getireceğim. Bir dakika. Ee, ha, şimdi anladım. Biz bunları patlatacağız. Helikopterden kaçarak. Çok güzel. Müthiş oldu. Şu eve sığınmam lazım. Hadi bakayım. Şu yakın, en yakın burası var. Direkt buradan. Böyle sağlı gidip Dur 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 dur. Uy. Bak şuna. Güzel, tamam. Şu tarafa gitmem lazım. Tam baktığım yöne gitmem lazım. Şöyle hiç mi? Hadi. Hayır. Heh. Şimdi sol taraf nereye? Hı. Hı. Şu arkamdaki evde bir var. Bir de karşımdaki evde bir var. Tamam. Bu mu? Güzel. Tam şu köşedeki var. Sonra ama evde bayağı uzaktayız. Şuraya gidip buradan gitmem lazım. Evet. Buradan direkt şöyle. Hadi. Tamam. Aha bomba. Çek bakayım bir. Ben nereye? Aa, buraya tamam. Buradan arkaya gideceğim. Şu tarafa.
Dur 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 dur. Buraya sığındım. Güzel. Şimdi bu evdekini de patlatsak güzel olacak ama e, geliyor mu bu? Şimdi buradan çıkıp buraya gitmem lazım. Ondan sonrası şu ev, şu altıydı falan ancağı yetişiriz. Şurada bir ev varmış. Tamam. Burada nerede? Dur. Tamam. Şimdiki. Ben... Uy. Ya ben gene buraya geldim. Bu evden buraya gitmem gerekiyordu. Tamam. Buradan sağ tarafa. Aha, şurada bir yer buldum. Tamam. Geldik geldik geldik. Hadi güle güle. Güzel. Bir dakika. Aa, buraya da mı şey yaptık diyecektim. Burada bir şey yaptığımız bir şey var mı acaba böyle hani geliştirilmek amaçlı adamımızı falan. Ada bizimdir artık yani. Bence.
Gene aynı yer. Hadi bakalım. Bir tane. Tamam.
He. Biz o yatı ne yapacağız? Anlamadım. Tam yat da. Çok güzel, tamam. Ben bu yatı ne yapacağım? Sanırım bunu yapacağım. Bir de kafa kafaya ver. Şöyle az daha bakayım.
Şöyle bir şey mi yapacağız acaba? Ha, bu kadardı yani. Tamam olur. Ben az daha fazla bir şey bekliyordum. Benim yat nerede? Onu da alabiliriz bak, bu da güzelmiş. üç bölüm yaptık ya. Çok hızlı oldu. Bayağı hızlı oldu. Basitti ya. Teşekkürler. Teşekkürler. Dur bir dakika, şunu değiştireyim direkt. Şuradan açalım kapıyı. Şunu da şöyle açalım.
Tekrar böyle ee, içeceğimizi yudumlarken neymiş bu? Pina colada içerken böyle tam güneşin batmasına doğru kapanışı yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca bana destek olan, yorum yapan, abone olan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.